Adım adım 2023 Ahilerle Günümüz Bereketli Olsun programı kapsamında bölgemizin esnaflarıyla hemhal olduk, dertlerini dinledik, desteklerini istedik. Çok şükür ki onlar da bizlere destek olacaklarını bildirdiler. Rabbim çıktığımız yolda Cumhur İttifakı olarak bizleri başarılı kılsın. Güçlü bir Cumhurbaşkanı, güçlü bir MHP olarak inşallah yolumuza devam edeceğiz. Tekrardan teşekkür ediyorum katılım yapan arkadaşlarımıza.